Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Survivor itiraflarıyla başlıyorum. Atamıyorum ama saplarım. Kiminiz beni Survivor'dan tanıyor, bazılarınız Drift'ten tanıyor, bazılarınız Barış Manço'nun oğlu olarak tanıyor, bazılarınız Disk Jockey olarak biliyorsunuz. Tabii haliyle en çok karşılaştığım sorular benim Survivor soruları. Geçen gün de sosyal medyada birkaç tane anonsla merak ettiğiniz sorular dedim ve sizden tahminimin çok üstünde sorular geldi. Biraz sonra bu sorulara da değineceğiz.
Klasik bir soru ama hala tam olarak cevaplanamamış bir soru. Temizlik ve bakımınızı nasıl yapıyordunuz?
Temizlik ve bakımımızı nasıl yapıyorduk? O enteresan bir soru. Bu geniş kapsamlı bir soru. Erkeklerin bir kere zaten bakım yapma gibi, yani işte atıyorum sakal kesme, saç kesme ya da benzeri bir şansı yoktu. Kadınların biraz daha farklıydı. Kadınların sonuçta bu bir televizyonda gösterilen şov olduğu için bir takım bakımları orada doktor gözetimi altında yapılması gerekiyordu. Çünkü atıyorum bir jilet veya bir şey, herhangi bir harici bir maddenin buraya dahil olmaması gerekiyor. Adada da bulunmuyor olması gerekiyor. Dolayısıyla doktor kontrolünde kadınların belli başlı bir takım bakımları vardı. Ama tabii ben bunlara şahitlik etmediğim için sadece bildiğimi paylaşabiliyorum. Kadınların atıyorum bazı oyunlar vardı. Kollarını kaldırıyorsun böyle. Bir saat kollarını kalkmış duruyorsun böyle. Hani erkekte yadırganmayan ama kadında bakım gerektiren bir durum. O tip şeylerde <laughs> o tip şeylerde kardeş, <laughs> dost. Biz burada <laughs> çok ciddi konular içerisindeyiz. Bence konuk olmanda problem yok. Zaten bir konuşmuyor. Yani bir o kaldı. Acayip söz dinliyor ama bir konuşmadığı kaldı. Evet.
Survivor yarışmasında favorin kim?
Survivor yarışmasında favorim kim? Benim niye favorim olsun ki? Survivor yarışmasında benim favorim olamaz. Evet, yani benden daha hızlı birisi varsa, bir gün çıkarsa o favorim olabilir.
Peki tekrar gitmeyi düşünüyor musunuz? Yani takipçileriniz, sizi seven insanlar çok istiyor biliyorsunuz.
Tamamen kadroya bağlı. Ya orada herkese tahammül edemiyorsun. Yani gidiyorsun, tamam böyle arkadaş, bir arkadaş grubu içerisinde buluyorsun. Bunlar senin seçtiğin insanlar değil. Bunlar senin yarıştığın, mücadele ettiğin kişiler. Ve herkes senin kafanda değil. İnsan kimlerle takılır? Kafasının uyuştuğu insanlarla takılır, değil mi? Ama sen orada sanki askere gitmişsin gibi mecbur olduğun insanlarla takılmak zorundasın. Benim ilk askerliğim Erzurum'daydı. İkinci askerliğim Survivor 1'di. Üçüncü askerliğim de Survivor 2'ydi. Yani All Star'dı. Bu çok zorlayıcıydı. Aslında bir yerde sorunun cevabını da veriyorum. Tanımadığın veya kafanın uyuşmadığı insanlarla 4 ay geçirmek gerçekten zor. Bir daha gider miyim? Tamamen kadroya bağlı. Kaliteli bir ekip olursa Düşünebilirim, evet. Bir de kendimi de merak ediyorum. Ben Survivor'a gideli, ikinci kez gideli 5 sene oldu. 5 senede Doğukan nereden nereye geldi merak eder miyim? Ederim. Yani orada kendini görüyorsun çünkü.
Peki burada bizim de merak ettiğimiz bir soru var. Dominik'te Acun nerede kalıyordu?
Acun abi nerede kalıyordu? Acun abi o farklı bir adada kalıyor. Onun kaldığı yer şehir merkezinde bir villa. Hatta bütün ekiplerin kaldığı bir yer. Bizim oraya ulaşımımız imkansız. Aşağı yukarı 40 dakika sürüyor deniz motoruyla. Yani o kuvvetli 400 beygirlik botlarla 40 dakika falan sürüyor bizim Acun abilerin olduğu adaya ulaşmamız. Oraya gitmek neredeyse imkansız. Yani yaya olarak gidemezsin.
<laughs> Orada yılan eti yediğiniz doğru mu?
Ya şimdi keyifli konulara geldik. Ben böyle birazcık arkama yaslanayım. Yılan eti yiyen ben bilmiyorum. Ben bir kere niyetlendim. İlk gittiğimizde Erhan Yavuz'la beraber. Onunla beraber yılan yakaladık. Doğruya doğru baktın hani daha aklın başın yerinde. Ya bu yılan kesmeye değer mi? Yani o fantezi için gerekir mi? Hayır dedik, bırak. Yani şeyden değil. <laughs> Göt korkusundan değil yani onu gerçekten düşündük. Erhan şey demişti hatta. Abi doğa kanunu, ihtiyacın yoksa öldürme diye. Niyetlenmedik ama yiyebilirdik. Kimsenin de yediğini zannetmiyorum ben. En baba, en baba yenen bozokların tuttuğu köpek balığıydı benim bildiğim kadarıyla. Onun haricinde öyle yılan yiyen falan ben duymadım. Biz niyetlendik, yemedik.
Peki hemen benzer bir soru sorayım. Fareler gerçek mi?
Bunu çok sordular ya, fareler gibi. Fareler <laughs> şey diye sordu biri. Acun abinin pilli faresi diye. <laughs> Yengeçler kurmalı. <laughs> Nasıl gerçek olması ya, parmağımı yedi. <laughs> Öyle şey mi var? İsimleri bile vardı farelerin. Hatta bir tanesi, biz bir gün barınakta konuşurken cart diye üzerimize yavru fare düştü. Yukarıda barınağın üstünde doğurmuş bir tanesi. Cart diye düştü, bir iğrenç bir şey. Hatta yayında da var o. Bir yerden sonra seni rahatsız etmiyor. Hani Panama'da yaşadığımız sıkıntı, çok fazla yengeç vardı ve yengeçler sanki sana gıcık olsun diye o barınağın tahtalarını tık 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 sabaha kadar vuruyorlar. Ses çıkarıyorlar. Geliyorlar, üstünde yürüyorlar. Ve seni en rahatsız edici şeyi söylüyorum. Sen yatıyorsun ve üzerinde bacağından şöyle bir şey başlıyor yürümeye. Tamam mı? Çıkıyor, buranda yürüyor. Yengeç senin ağzını gözünü bilmez. Her yerinde yürüyor. Yengeçleri biz bir ara böyle ben fırlatıyordum. Öteki taraftan öteki havada voley vuruyordu falan filan. O şekilde gönderiyorduk yengeçleri. Hatta bizim yengeç yeme hikayemiz var. Bir gün tak etti canımıza. Bunların dönemleri var. O dönemlerde gece çıkıyor hepsi dışarıya. Ben diyeyim 60 tane, sen de 70 tane. Bunların hepsini topladık. O sandığın içine tıkadık. Sandığı da kapattık. Ondan sonra ertesi gün hepsini yedik.
Buradaki konseptteki eşyalardan şu Survivor plaketinin önündekini ben çok merak ettim.
Bunu mu? Bu termos. Bu All Star'dan kalma. Hatta bunun üzerinde şey var.
Takvim yapmışım. 98. gün dokunulmazlık. 92. gün dokunulmazlık. 101. gün dokunulmazlık. Benim için en önemli oyunlar dokunulmazlıklardı. Yani bütün ödülleri kaybedebilirim. Dokunulmazlığı kaybedemem. Ben neden elenmedim biliyor musun? Ben bireysel dokunulmazlıkları kazandığım için elenmedim. Yoksa beni çoktan yazarlardı. Beni çok sevdikleri için yazmadılar diye bir şey yok. Beni yazamıyorlardı. All Star'da da bireysel dokunulmazlıklar başladığı zaman yine hepsini almaya başlamıştım. Ne zaman ki iptal edildi dokunulmazlıklar, benim adım yazılmaya başladı. Kimse beni sevdiği için yazmıyor gibi bir durum yoktu. Dolayısıyla benim için en önemli oyunlar dokunulmazlıktı. Yani bir dönem bir arbede olmuştu. Hani dediler ki işte Doğukan Manço böyle bencil hareket ediyor falan. Tabii ki bencil hareket edeceğim. Bir kişi kazanacak. Ve hiç kimse de benim kardeşim, kankam değil orada. Herkes benim eşit mesafede samimi olmaya çalıştığım insanlar veya mesafe koyduğum insanlar. Ben sana ne kadar çok sıcak davranırsam sen de bana bir o kadar karşılık verirsin. Ben sana ne kadar soğuk davranırsam sen de kalkıp bana canım cicim demezsin neticede. Bana sonuçta samimi olan insanlar vardı. Ben de soğuk davranan insanlar vardı. Ben de ortayı bulmaya çalışıyordum. Zaten benim normal hayat yaşama şeklim de bu. Ben hiçbir zaman taraf olmayı sevmem. Bizim aile sevmez zaten. Dolayısıyla orada bencil olmak zorundasın. Bu ilk gittiğimde şey yoktu. Termos yoktu. Su sınırsız zaten. Suyla ilgili bir sıkıntı yok. Ama böyle termoslarımız vardı. Bu termoslardan içiyorduk. Bunu da getirmişim yanımda. Not almak için aslında. Bunun tek esprisi o. Benim için önemli olan not almaktı. Oğlum kaldırdın kafayı. Evet, devam.
O zaman hemen soruyorum. Çok klasik ve merak edilen bir soru. Tuvalet sorununu nasıl çözdünüz?
Tuvalet. Bana en çok sorulan ikinci soru bu. Tuvaletini ne yapıyorsunuz? Nereye yapıyorsunuz? Tuvalet var mı? Tuvalet kağıdı var mı?
Bana var dediler.
Adaya ilk indik. İlk indiğimizde biz nelerle bırakıldık söyleyeyim hemen. Askeri botlarla bırakılmış. Ya böyle ilk defa gidiyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Herkes birbirine karşı bir havalarda böyle. Kendi takım arkadaşlarım bile kendimiz içimizde böyle bir havalardayız. Bana bir şey olmaz edalarıyla yürüyoruz falan. İşte kıyafetlerle suya atladılar, botla bilmem ne. Ben şeyi düşünüyorum o sırada. Erhan atladı. Erhan'la daha tanışmıyorum. Sonra çok iyi arkadaş olduk ama Erhan atladı böyle bottan. Ben şeyim diye böyle sanki adaya çıkartmaya gidiyor anasını satayım. Öyle bir edayla atladı. Ben o sırada şeyi düşünüyorum. Çorabımı çıkarayım, ıslanmasın, ayakkabımı çıkarayım derken lan dedim biz Survivor'a geldik. Bunların lafı yok herhalde deyip ben de atladım ayakkabılarla suya, tamam mı? Ondan sonra gidip onları asıp kurutmak zorunda kalıyorsun. Yani böyle de saçma bir durum var. Neyse indik. Kameramanlar çekiyor işte biz atladık işte bottan falan filan böyle bir havalarla yürüyoruz yürüyoruz bilmem ne. Şeye bakıyorlar. Biz adaya iner inmez ilk ne yapacağız? Onu çekiyorlar. Tabii bizim kameramanla bir iletişim kurma falan gibi bir olayımız yok. Yani yasak zaten. Onlar bir iletişime hiç, hani hiç yoklarmış gibi. Bizi çeken kamera adada hiç yokmuş gibi. Neyse çekimler sürüyor. Artık bitsin istiyorum çünkü çok sıkıştım. Hani tuvalet ihtiyacım var. Bitmiyor. Adaya indik, yarım saat bizi çektiler. Ne yapıyoruz? Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. İşte devam diyoruz, buraya kurulacağız. Tıpkı şeyler gibi böyle. Dönem dizilerinde böyle kabile bir yere gelmiş. Arkadaşlar bundan sonra köyümüz burası falan demiş ki biz oraya indik. Eşyalarımızı bıraktık falan filan. Neyse çok şükür. Artık kameranın şarjı mı değişti?
Ne oldu bilmiyorum, durdular. İlk fırsat durdum. Abi dedim, gözünü seveyim dedim, tuvalet nerede?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim ya.
Ne tuvaleti dedi. Abi dedim kabin koymadınız mı dedim. Yani kabin yok mu şimdi adada? O kadar her şey prodüksiyon var 10 numara. Her şey çekimler falan. Vapur içeri atladık dedim. Ara verdik yok mu dedim. Böyle yaptı kameraman. Al sana tuvalet dedi. Hepsi senin dedi. Yani düşünüyorsun. Tamam hani çok sıkışıp böyle ağaca işemişliğim çok var hayatımda dışarıda. Ama öyle yaşamayı da düşünmüyorum. Tamam. Gittim yaptım tuvaletimi geldim. Devam ediyoruz. Şimdi tamam tuvaletini yaptım da ertesi gün büyük <laughs> tuvaletin geldi.
Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım?
Tuvalet kağıdı sordum ben de. Hani hiç olmazsa dedim onu verin. Ondan sonra onda da uyarıyı aldım. Otele gelmedin sen Survivor'a geldin. Nasıl yapacağım beni ilgilendirmiyor. Nasıl yapman gerekiyorsa yap işte yani. Normal hayatta nasıl yapıyorsan git o şekilde yap dediler bana. Bir hafta sürdü alışmak. Bir hafta sonra artık herkesin köşesi belli oluyor. İlk başta böyle tabii şey oluyorsun böyle. Alışık değilsin ki normalde tuvaletin kapını kilitlersin ve orası senindir. Doğada olduğun zaman böylesin. Bakıyorsun kimse geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Tuvaletini yapıyorsun. Ondan sonra herkesin bölümleri olmaya başlıyor. Yani kimse kimsenin yerine gitmiyor. Belli. <laughs> Ağanın pokunun üzerine pok olur mu diye.
Ulan hiç aklınız da yok sizin muhanatlar.
O herkes birbirine saygı gösteriyor. Bir yerden sonra ya bak birinci Survivor çok masumdu. Ama ikinci Survivor öyle değildi. İsmi lazım değil, aramızdaki çok zeki bir arkadaş, hepimizin kafasını karıştıran bir arkadaş. Gelip herkesin ayıptır söylemesi dışkısını kontrol ediyordu. Acaba kaçak olarak birimizden daha fazla erzak yemiş mi? Hani bunun kontrolünü yapan kişi vardı aramızda. Bakılmaz lan yani bu ne ya? Ha ne oldu? Artık böyle bir yerden sonra insanlar işin suyunu çıkardı. Gidip barınağın arkasına falan yapanlar oldu. Bu bir yerden sonra gece uyuyamıyorsun, rahatsız oluyorsun. Aramızda şikayetler oldu. Ve birbirimizi takip etmeye başladık. Kim yapıyor bunu? Ya herkesin yeri var. Ama işte gece geç saat olduğu zaman korkuyorsun ormanın içine gitmeye. Ben korkmuyorum belki ama bir kız arkadaşımız korkabiliyordu. Genelde işte iki kişi gidebiliyorlar. İki kişi gittiği zaman huylanıyorsun. Bunlar ne konuşmaya gitti acaba diye. İş mi, kulis çevirmeye mi gitti? Her olayın altında bir art niyet aramaya başlıyorsun bir yerden sonra. Bir tuvalete giderken bile tuvalete gittiğinden emin olmak istiyorsun. Bakıyorsun arkasına. Bir iş çevirecek mi acaba? Bir şey mi konuşacaklar hakkında? Yani kimseyi yalnız bırakmak istemiyorsun adada. Biri ortadan kayboluyorsa o tarafa gidip gitmediğine bakıyorsun arkasından. O tarafa gidiyorsa seni ilgilendirmiyor. Zaten tuvaletini yapmaya gidiyor. Ama başka yere gidiyorsa merak ediyorsun. Ya çok basit ama bir Hindistan cevizi bulup senden fazla yemesi bile batıyor. Hayatta bakmayacağın şeylerin hepsine orada bakıyorsun. Bu bir Hindistan cevizi orada kavga sebebi. Kaç para ya? Ama ciddi kavga sebebi. Tamam. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Ya öpücük olmasa daha iyiydi. Bir sonraki bölümde görüşürüz. <laughs> Ben de yoruldum ya.
Ya şey de yapsak ya.